Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte alınabilecek en iyi yüz yirmi F P S ve doksan F P S veren cihazları teker teker sıralayacağız. Hepsi kendi fiyatını hak eden ve gerçekten fiyat performans cihazlar olacak. Bunun dışında Apple kısmını da en son kısımda önereceğim. Orada da birkaç model var. Yani istediğinizi alabilirsiniz bütçenize göre. Lakin düz modeller maalesef ki bunu vermiyor. İlk önce yüz yirmi F P S'ten başlayacağız ve gerçekten uygun fiyatlı telefonlarda bulunuyor. Şimdi videoya geçmeden de küçük bir isteğim var. Alt taraftan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunun dışında yeni kamera aldım. Yani biraz kadrajı yakınlaştırdım. Nasıl kalitesi aşağı taraftaki yorumlar kısmına da bekliyorum. Ayrıca şunu da söyleyeyim, sadece işlemciden bahsedeceğiz. Diğer özelliklere çok fazla değinmeyeceğiz. Şimdi ilk telefonumuza baktığımız zaman Poco F altı. Şu an güncel olarak satılmıyor ama tekrardan stoklara gelecektir. Fiyat olarak yirmi üç bin T L satılan bu telefonda Snapdragon sekiz S Gen üç işlemcisi var. Bu işlemciyle birlikte en yüksek ayarlarda altmış F P S desteğini zaten verebiliyor. En düşük ayarlarda ise yüz yirmi F P S desteğini rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Arada droplar falan vesaire girmiyor. İçiniz rahat olabilir. Direkt stabil olarak en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S'i alabileceksinizdir. Bunun yanında işlemcimizin AnTuTu on puanına baktığımız zaman bir milyon yedi yüz bin puanları alabiliyor. Gerçekten güzel bir puan. Vapor Chamber soğutma sistemi ile birlikte telefonumuz biraz ılık kalıyor. Ayrıca üç yıl güncelleme garantisiyle birlikte bu telefonu da alabilirsiniz. Ayrıca ekran kısmı hem kaliteli hem parlak hem de AMOLED. Son olarak da otuz beş dakika içerisinde şarj olurken oyun oynarsanız bir günü tam anlamıyla çıkartamıyor ama yine bataryasının güzel gittiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim diğer bir cihazımıza. Burada Xiaomi on dört T var. yirmi dokuz bin T L'ye güncel olarak satılıyor. İşlemcisine baktığımız zaman işlemcisi Poco X altı Pro ile aynı. yüz yirmi F P S'i bu telefon verebiliyor ama Poco X altı maalesef ki veremiyor. Bunun da en büyük sebebi on dört T'yi biraz daha fazla satmak için. Şimdi işlemcimiz Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra işlemcisi. AnTuTu on kısmında bir milyon dört yüz bin puanları alabiliyor. Dediğim gibi en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S desteğini rahat bir şekilde verecektir. Bunun yanında en yüksek ayarlarda altmış F P S'i stabil bir şekilde verebilirken ısınma konusunda çok fazla ısındığını söyleyemem. Yani ılık bir şekilde kalıyor. Ekran kısmında yüz kırk dört hertz desteği var. Bunun yanında AMOLED gerçekten kaliteli, gerçek parlak bir ekranı bizlere sunabilirken bataryası beş bin miliamper olarak geliyor. altmış yedi watt'la da birlikte ortalama olarak kırk beş dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Şimdi gelelim diğer bir modelimize ama hem on dört T'de hem de bu modelde kamera kısmında güzel olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle kamera kısmında sizleri üzmeyecektir. Xiaomi on üç T Pro'ya baktığımız zaman şu an yirmi dokuz bin T L güncel olarak satılıyor. Öncelikle işlemcimiz Dimensity dokuz bin iki yüz Plus işlemcisi bir milyon altı yüz bin puanları neredeyse AnTuTu on kısmında alabilirken yüz yirmi F P S desteği yine bu telefonda da bulunuyor. Isınma konusunda yine çok fazla ısınmıyor ama yaz aylarında biraz ısınacağını düşünüyorum. Çünkü yaz aylarına doğru bir kullanma şansım olmuştu. O sırada hafiften ısınıyordu. Bunun yanında ekran kısmında gerçekten kaliteli ve yüz kırk dört hertz desteği var. Parlaklık kısmında bizi üzmezken beş bin miliamper bataryası yine bir günü rahat bir şekilde ortalama kullanımda çıkartıyor ama oyun oynadığınız zaman bir günü çıkartamıyor. yüz yirmi watt'la da birlikte yirmi dakika içerisinde neredeyse telefonumuz şarj oluyor.
Şimdi Samsung tarafına geçtiğimiz zaman S yirmi üçü önerecektim ama fiyatı neredeyse S yirmi dört ile aynı ve S yirmi dördün fiyatı son zamanlar bayağı düşmüş. otuz bin T L bantlarına kadar düştüğü için yine bunu alabilirsiniz. S yirmi üçü şu anlık boş verin. Zaten S yirmi dördün bataryası biraz daha güzel gidiyor. O yüzden dolayı bu telefonu almanızı yine tavsiye edeceğim. Öncelikle işlemcisine baktığımız zaman Exynos iki bin dört yüz işlemcisi var. Bu işlemciyle birlikte en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S desteğini verebiliyor. En yüksek ayarlarda da bütün oyunlarda altmış F P S desteğini stabil olarak verecektir. AnTuTu on kısmında ise bir milyon beş yüz bin puanları alabilmesi gerçekten mükemmel bir değer. Yani diğer telefonlarla neredeyse aynı ama dediğim gibi bu puanlara çıkmak özellikle akıcılık ve arayüzü dolaşma kısmında mükemmel bir deneyim sağlıyor. Zorlayıcı işlemlerin altından saydığım bütün telefonlarda rahat bir şekilde kalkabiliyor. Ekranı yüz yirmi F P S, kaliteli ve parlak, bataryası dört bin miliamper olarak geliyor ama ekranı küçük olduğu için bunu dengeleyebiliyor. yirmi beş wattla da birlikte ortalama olarak seksen dakika içerisinde şarj oluyor. Kutusundan adaptör çıkmazken bunun da kamerası kesinlikle yeterli ve gerçekten güzel bir performansı verebiliyor. Şimdi fiyatı biraz yükselteceğiz. Poco F altı Pro'yu da normalde otuz bin T L bandına koyacaktım ama koymuyorum çünkü kamera kısmında geride kalıyor. Yani almışken en azından güzel bir telefon almanız için F altı Pro'yu koymadım. Şimdi otuz dokuz bin T L bandına çıktığımız zaman Xiaomi on dört T Pro var. Bu da gerçekten mükemmel bir telefon. İşlemci kısmında Dimensity dokuz bin üç yüz Plus işlemcisi var ve şu an Snapdragon sekiz Elite ile neredeyse kapışıyor. sekiz Gen üç ile neredeyse aynıydı herhalde, hatırlamıyorum ama iki milyon puanları alabiliyor ve stabil olarak en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S desteğini alabilirken bunun yanında yüksek ayarlarda altmış F P S'te stabil bir şekilde bütün oyunları neredeyse hiç sekmeden oynatabiliyor. Soğutma kısmında yeni teknoloji olan üç D Ice Loop soğutma sistemi var. Bunun sayesinde telefon yine ısınmıyor. Çok çok zorlarsanız, yani bataryasını şarjı takıp da o şekilde oynarsınız maalesef ki ısınıyor ama yaz aylarında bile ben fazla ısınacağını düşünmüyorum. Ekran kısmında yüz kırk dört hertz desteği var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten parlak. Batarya kısmında ise yirmi dakika içerisinde şarj oluyor. Ortalama kullanımda bir günü çıkartabiliyor. Kamera kısmında Leica'nın desteği var ve gerçekten güzel sensörler kullanılmış. Ön kamera dışında gerçekten güzel bir performans verirken genel hatlarıyla birlikte baktığımız zaman kırk bin T L bantlarında en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Fiyatı son kademede arttıracağım. Normalde Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'ya koyacaktım ama tam anlamıyla birlikte elli bin T L bantlarına en güzel performansı veren telefon Honor Magic altı Pro modeli. Bu modele baktığımız zaman ekran kısmında, batarya kısmında ve kamera kısmında gerçekten güzel bir performans veriyor. Kamera kısmında zaten şu an D X O Mark'ta neredeyse ilk üçte diye hatırlıyorum. Bir ara birinciydi lakin birinciliğini kaptırdı. İşlemci kısmında Snapdragon sekiz Gen üç işlemcisi var. iki milyon puanları bu telefon alabiliyor. yüz yirmi F P S desteği zaten var en düşük ayarlarda. altmış F P S desteğini de yine stabil olarak en yüksek ayarlarda verecektir. Ayrıyeten ısınma kısmında da çok fazla ısınmıyor. Yine ılık bir şekilde telefonu kullanabiliyorsunuz. dört yıl güncelleme garantisi de bulunuyor. Şimdi doksan F P S'e geçmeden Apple kısmından bahsetmek istiyorum. yüz yirmi F P S'i veren cihazlar var.
iPhone on üç Pro, on üç Pro Max üstü bütün modeller yüz yirmi F P S desteğini en düşük ayarlarda verebiliyor. Yani on üç, on dört, on beş, on altı serisinin Pro ve Pro Max modelleri burada alabi-, burada yüz yirmi F P S desteğini sizlere verebiliyor. Ama batarya kısmında biraz üzebilir. Özellikle batarya sağlığı düşükse oyunlar kısmında çok fazla şarj etmeniz gerekecek. Ve şöyle bir ayrıntı da var. Son modeller yine biraz az ısınıyor ama önceki modeller özellikle yaz aylarında yüz yirmi F P S'te oynadığınız zaman cayır cayır yanacaktır. Yani çok fazla oyun için Apple'ın eski serilerini tercih etmeyin. Gelelim doksan F P S'e. Poco X altı Pro. Poco X altı Pro'ya yüz yirmi F P S'i verebilirler ama dediğim gibi vermediler. Bunda da Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra işlemcisi var. Neredeyse bir milyon dört yüz bin puanları alabiliyor. Sadece en düşük ayarlarda doksan F P S alabilecekken en yüksek ayarlarda stabil olarak neredeyse altmış F P S yine verebiliyor. Ekran batarya kısmında mükemmel, kamera kısmında biraz geride kalıyor. Bunu da bilerek alın. Fiyatı da on altı bin T L. S yirmi dört Fan Edition'a baktığımız zaman bu telefonda yirmi dört bin T L'ye mantıklı bir cihaz. Ekran kısmı çok üst düzey olmasa da yine güzel bir performans veriyor. Batarya kısmında bir günü çıkartabiliyor ortalama kullanımda. Lakin seksen dakika içerisinde şarj oluyor. Kamera kısmında bence güzel bir cihaz. Yani ben kesinlikle S yirmi dört Fan Edition'ın kamerasını beğeniyorum. yirmi beş bin T L'ye anca bu kadar güzel olurdu. İşlemcisine baktığımız zaman Exynos iki bin dört yüz E işlemcisi bir milyon yedi yüz bin puanları alabiliyor. Bu da yüz yirmi F P S aslında verebilir. Lakin doksan F P S'te bırakmışlar sırf bazı modeller satılsın diye. Ve en yüksek ayarlarda da altmış F P S desteğini stabil olarak yine alabileceksinizdir. Daha uygun fiyatı cihazlar var mı? Evet var. Ama eski cihazlara çok fazla bulaşmanızı istemem. Alacaksanız da yurt dışı kısmından özellikle Xiaomi modellerini de tercih edebilirsiniz. Yani genel hatlarıyla birlikte alınacak en mantıklı cihazlar bu şekildeydi. Eğer ki stabil altmış F P S veren cihazlar da istiyorsanız S yirmi üç Fan Edition ve Honor iki yüz var. S yirmi üç Fan Edition'ın fiyatı yirmi bir bin yirmi iki bin T L arasında değişiyor. Honor iki yüzü de şu an on dokuz bin T L güncel olarak alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi doksan F P S ya da yüz yirmi F P S vermiyor. Stabil olarak altmış F P S'i bu cihazlardan da alabilirsiniz. Diğer özellikler kısmında da kesinlikle sizleri üzmüyor. Genel hatlarıyla birlikte alınabilecek en mantıklı oyuncu telefonları bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve alt taraftan abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bunu yaparsanız bana güzel bir destek çıkmış olursunuz. O zaman gelin videoyu kapatalım. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.